Selamlar değerli dostlar. Oppo telefonunuzda çocuk modunu nasıl açabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Telefonumuzda ayarlardayken ilk olarak burada aşağı kaydırdığımızda sizlerle beraber uygulamalar ve pilin altında erişebilirlik ve rahatlık kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtikten sonra yukarıda erişebilirlik var ve aşağı kaydırdığımızda modlar kısmı yer alıyor. Çocuk modu ve basit mod. Çocuk modu dijital denge erkenden başlar diyor. Bu kısmı seçtikten sonra şu anda kabul edip devam et kısmıyla beraber burada e, telefonumuzda çocuk modunu açmış oluyoruz. Burada özel ana ekran, yani çocuğunuzun seveceği bir dijital alan oluşturmak için çocuk dostu uygulamalar ekleyin. İşte sağlıklı ekran süresi alışkanlıkları, cihazın aşırı kullanılmasını önlemek üzere çocuğunuz için ekran süresi sınırları ayarlayın ve göz koruması diyor. Çocuğunuzun e, ortam ışığı çok karanlık olduğunda bir mesaj alır diyor. Burada aşağıda bilgiler yer alıyor. Sizler kabul edip devam et dedikten sonra burada dilediğiniz gibi çocuk moduna geçmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi dilediğiniz gibi artık çocuk modunu telefonunuzda kullanabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda Oppo telefonunuzda e, çocuk moduna nasıl geçiş yapabilirsiniz, nasıl e, çocuk modunu açabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz işinize yaramıştır, yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.